Herkese merhabalar. Malum enflasyon bu dönemde biraz yüksek. Ekonomik olarak da çok keyifli bir dönemde değiliz. Bundan dolayı da herkesin böyle bir ek gelir kazanma, nereden nasıl biraz daha para kazanırız diye bir arayışı, düşüncesi var. Çok soran oluyor. Benim de normalde böyle şeyler çok karşıma çıkmıyordu ama enteresan bir fırsat çıktı. Vatandaşa, emekliye, öğrenciye, annelere, teyzelere akşamları belki yarım saat, bir saat biraz araştırarak, biraz bakarak ayda 15 bin lira ek gelir sağlayacak bir pasif gelir. Benim için pasif gelir çok önemli. Buraya geldim, eve de yakındı. Bir böyle çekim yapıp sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şöyle anlatayım. Ben 2005 model bir araç kullanıyorum biliyorsunuz ve memnunum aslında aracımdan. Burada çok güzel fırsatlar da çıkıyor. Bu kadar düşük fırsatlar çıkarken de artık arabayı değiştirsem mi? 2005 model arabayı bir tık daha yükseltsem mi diye düşünmeye başlamıştım. Bunu nasıl yapacağım diye düşünüyordum. Tabii benim zamanım yok değerli arkadaşlar. Çoğu insanın da öyle bir problem var. Zaman sorunu var. Araca bakacağım. O aracı tekrar ekspertize götüreceğim. 2-3 kez araçta da bir beklemediğim sorun çıkıyor. Bir daha başka yere götüreceğim. Benim öyle bir zamanım yok. Neyse. Bunu nasıl yapacağım derken bir tane arkadaşım dedi ki ya sana bir link yolluyorum. Bu linkte bir araç var. Buna baksana. Ondan sonra baktım. Araç da fena değil. Hoşuma da gitti. Benim için tabii firmanın güvenilir olması da çok önemli. Çünkü çok fazla şirket var arkadaşlar Türkiye'de. Benim için Türkiye'de belli başlı büyük gruplar var. Bunlar Türkiye'nin sayılı grupları. Bu şirket de Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri olan Anadolu grubuna bağlı ikinciyeni.com. Alım yaparken de alacağınız aracın arkasında iyi bir grup olması lazım. Bu benim için çok önemli. Yani 3 kuruşluk bir araç için bu kadar büyük markalar kendi isimlerini riske edemezler. Dolayısıyla bu da benim için bu aracı alırken ya da bu araca bakarken çok önemli bir kriter. Bir de tabii şey de var. Sistemleri enteresan. Zaman sorunu olan insanlar için ekspertizi evvelden yapıyorlar. Siz ekspertiziyle görerek alıyorsunuz. Yani benim tekrardan ekspertiz yapma derdim de yok. Orada bu sorunun sıkıntısı var, burada bu sıkıntısı var. Bunu da görebiliyorum. Ekspertiz işi de çözülmüş oluyor. Daha da güzel bir şey var. Çok isterseniz evinize kadar aracı bıraktırabiliyorlar. Bu da güzel bir sistem. Tüm bunların sonucunda bu araç alma kısmını bu firmayla çözebileceğimi görmeye başladım. Ama bu benim sorunum. Esas bunun için bu programı yapmadım. Esas burada çok daha güzel bir şey var. Bir arkadaşım bunu yaparak para kazanınca dedim ki böyle güzel bir sistem varsa biz bunu halka niye anlatmıyoruz? İyi bir araç bulduğunuzda, bir arkadaşınıza yolladığınızda vesaire böyle bir gelir modeli sağlayabiliyorsunuz. Enteresan bir sistemmiş. Bunu birazdan anlatacağım size. Ama önce tabii şu otomotiv sektörüyle ilgili biraz bilgi vereyim size. Ondan sonra en sondaki en güzel kısım, para kazanacağımız kısmı sona bırakalım. Normalde ben dedim ki yani para kazandırmayacak bir fırsatla ilgilenmiyorum biliyorsunuz. Bundan sonra da mümkün olduğu kadar size bir şey sunacaksam mutlaka o şirketin size bir para kazandıracak bir fırsatı varsa sunmaya çalışacağım. Şimdi şöyle, pandemide bu arz talep dengesi bozulduğu için gerçekten araç fiyatlarında acayip bir rally oldu. Piyasa şu anda araç piyasasını biraz düzeltmesini yaşıyor ve gayet sağlıklı bir şey. Burada ben her zaman söylüyorum zaten. Ben dürüstçe söylüyorum, ben aracı bir yatırım olarak görmem. Ama araç da bir ihtiyaçtır. Sonuçta eğer bir ihtiyacınız varsa da, benim de şu anda ihtiyacım hasıl olduğu gibi bir araç da almanız gerekiyor. Aracı da ihtiyacınız varsa ne zaman alacaksınız? Her şey uçarken değil. Yani pandemi döneminde herkes 1 milyonluk araca 1-200 verirken almaya koşmak, borsa endeksi 9000 iken 10.000 olduğunda koşmak gibi bence saçmalıktı.
Ama yapanlar yaptı olabilir ama benim tarzım değil arkadaşlar. Benim tarzım biliyorsun. Ama tam tersi benim tarzım nedir? Kimse konuşmazken, yani Bitcoin 17.000'ken, borsa 4.000'ken ben hep paylaşımlar yaptım kendi sosyal medyamda, biliyorsunuz beni. Şimdi araç piyasası bu kadar düşükken, insanlar acaba şimdi almasak sonra mı alsak diyorken, fiyatlar böyle biraz sakinlemişken araç almak ihtiyacı olan için çok mantıklı bir dönem olabilir. Bir de üzerine şimdi seçim oluyor. Tabii seçimlerden önce daima bir sakinlik olur piyasalarda. Şu an konut piyasası da sakin, diğer piyasalar da sakin. Ama seçimden sonra herhangi bir şey kalmadığı için artık olumsuz beklenti kalmadığı için piyasalar 4 yıl boyunca seçimin olmayacağı bir dönemde konut olsun, araç olsun tekrardan harekete geçeceğini düşünüyoruz. Bir de üzerine yaz geliyor. Yaz gelince de herkesin bir bayram için araç ihtiyacı var, tatil ihtiyacı var. Tüm bunlardan dolayı yaza doğru tekrardan hareket olması olası. Dolayısıyla da tüm bunlardan dolayı da ihtiyacı olanların bu dönemde kullanmak için bir araç alması mantıklı olabilir. Burada piyasada böyle bir dönem var. Yani dibe doğru gelmiş, hani düşenin dostu olmak dediğim, fiyatın düştüğü, sakinlediği, kimsenin ilgilenmediği bir dönemde gerçekten alım için ucuz fırsatlar çıkıyor. Yani geçen bir araç vardı. Benim beğendiğim bir araçtı. 900 bin liraydı. Bir baktım aynı araç 2-3 ay geçti. 800'e falan bulmaya başladım. Bu bir fırsat tabii yani. Bunu her zaman yakalayamam. Araçta ihtiyacım varsa nasıl hisse senedini ucuzken alıyoruz, nasıl evleri ucuzken alıyoruz. Araçları da öyle almak lazım. Bir de şu var tabii, seçimden sonra yarın gün konut kredisi ve araç kredisi tekrardan açılırsa, bir de Amerika'da faiz indirimleri Haziran Temmuz gibi konuşuluyor. Amerika'daki faiz indirimleriyle beraber bunun Türkiye'de de faiz indirimleri olma durumu olacak gibi gözüküyor. Çünkü bu faiz sonsuza kadar böyle yüksek kalmayacak Türkiye'de. Doğal olarak Amerika ile beraber bizde de inmeye başlayacak. O zaman ne olacak? Otomatik olarak tekrardan talep oluşacak. Dolayısıyla bu da fiyatları arttıracak. Unutmayın ki konutta da çok benzer olduğu için ikisini beraber söylüyorum. Kusura bakmayın. Program belki araçla ilgili ama konut, araç, hatta hisse senedi piyasası. Hepsi faize çok duyarlıdır. Faiz yüksekken durgunlaşırlar. Faiz düştükçe de hareketlenirler. Dolayısıyla çoğu insanın yaptığı hata şudur. Herkes der ki Mert Bey şimdi araç veya ev almayalım. Konut biraz düşsün ya da araç biraz daha düşsün. Faiz o zaman alalım. Bu yanlış bir beklentidir. Çünkü bir anda eğer faizler düştüğü anda siz faizden belki 3 kuruş para kazanıyorsunuz ama araç olsun, konut olsun bir anda %10-20 artıyor. Şunu şöyle bir örnek vereyim. Daha önceki düşüşlerden birinde araç faizi, rakamı atarak söylüyorum, 1,5'tan 1,20'ye düştüğünde siz %20 kar ettik, ayda 300 lira kar ettik diye düşünürken aynı araçta 150 bin lira zarar ettiniz. Çünkü araç çok hızlı arttı. Dolayısıyla bir yatırım yaparken unutmayın, faizler yüksekken ucuz olduğu için o varlığı almanız çok daha avantajlı. Çünkü yarın gün o faizler düştüğünde gerekirse faizinizi refinans ederek kapatabilirsiniz ve aracı çok daha yüksek fiyata satabilirsiniz. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Dolayısıyla yatırım olarak da faizler yüksekken mal almak her zaman çok çok mantıklıdır.
İkinci el yatırım aracı olmaktan çok ticaretini yapanlar var. Ticaret yapmak için bir para gerekiyor değerli arkadaşlar. En az bir işte belki 2-3 milyon bir araç almak için para yatırmanız lazım. O paranın kur riski var, paranın para maliyeti var. Bu devirde en güzel para, para bağlamadan kazanılan para. Çünkü paranın maliyeti çok yüksek. Dolayısıyla şimdi anlatacağım sistem size para bağlamadan para kazandıracak bir fırsat sunuyor. Evet, burada şimdi en önemli konu size pasif gelir nasıl sağlayabilirim? Nasıl ek gelir sağlayabiliriz? O konuya gelelim. Şimdi ikinciyeni.com'a giriyorsunuz. Onların web sitesine kayıt olduktan sonra araçları araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz. Beğendiğiniz araç varsa onu araç arayan arkadaşınıza yolluyorsunuz. Akrabanıza yolluyorsunuz. Hatta bir araç arayan arkadaş grubunuz varsa onları bir WhatsApp grubu yapıp ona yollayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım şunu yapıyorlar artık, o da mantıklı bence. Sosyal medyasında, Instagram'ında vesaire araçları paylaşabilirler. Güzel bir araçsa eğer, mantıklı bir araçsa. Dolayısıyla da insanlar aa bu araç güzelmiş deyip tıkladıklarında, o aracı aldıklarında o araç sizden geldiği için buradan siz ek gelir sağlayabileceksiniz. Yani ayda belki 3 tane, 4 tane akrabanız, arkadaşınız, belki sizi hiç tanımayan biri. Düşünsenize sizi hiç tanımıyor ama sosyal medyada arkadaşınızın arkadaşı, akrabanızın arkadaşı linki görüyor. Bu araç fena değilmiş diyor. Tıklıyor ve o aracı alıyor. Siz oradan ekstradan 2-3 bin lira, 4 bin lira para kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bu dönemde gerçekten hepimizin ekstra paraya ihtiyacı var. Hepimizin ek gelire ihtiyacı var. Özellikle akşamları evde otururken, televizyon seyrederken, maç seyrederken bence yapılması gereken bir şey. Ben çok inandım. Yani sistem hoşuma gitti. Yani ben vatandaşın para kazanmasına katkı sağlayacak her şey benim için çok değerli. Dolayısıyla firma da böyle bir şans verdiği için ben de geldim bunu size anlatmak istedim. Dolayısıyla düşünsenize yani bu programı beni şimdi belki 500 bin kişi izleyecek Instagram ve YouTube'dan. Bu 500 bin kişi içinden 5 bin kişi bile bu yöntemden uygulayarak para kazansa, 5000 kişinin evine ayda 15 bin lira para gelse bu benim için çok büyük bir mutluluk olacak. Çok ciddi bir para olacak. Özellikle her evde mesela ya da her ailede şey var. Araç işinden çok iyi anlayanlar var. Araç işinden çok iyi anlıyor. Herkes ona fikrini soruyor ama hiçbir şey kazanamıyorlar. Şimdi böyle insanlar için de bir ekstra gelir kapısı. Düşünsenize herkes soruyor şu aracı alayım mı, bu aracı alayım mı? Siz de diyorsunuz ki al al. Hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Şimdi artık o al dediğiniz linki yolladığınızda en azından ekstra da bir para kazanmış olacaksınız. İkinciyeni.com'a davet ediyorum. Girin, araç bakın. Mantıklı araçları da bu akşam bütün arkadaş grubunuza ve sosyal medyanızdan post edin. Bakalım belki benim aradığım aracı bile siz bulursunuz. Belki ben sizden almış olurum hiç fark etmeden ve size para kazandırmış olurum. En büyük sorunlardan biri bu. Ben 2005 model araba kullanıyorum ve yıllardan beri değiştirmeme nedenim, bunu dürüstçe söylüyorum, sadece cimrilik değildir. Bu arada cimri misiniz falan diyorlar. Yok, gerçekten aracımdan memnunum ama değiştirmek istiyorum ama zamanım yok. Çünkü gerçekten ekspere gitmek lazım, ekspertiz yapmak lazım. O ekspertiz şirketlerinin çoğunu bilmiyorum veya bazı yerlere gidiyorum. O araçla ilgili bir şey söylüyorlar. O dedikleri doğru çıkmıyor. Bir de o para transfer işi biraz korkutuyor insanı. Oraya para yollayacaksın, kime yollayacaksın? Böyle dolandırıcılıklar da var piyasada. Dolayısıyla da bir kurumsal marka çok önemli.
Dolayısıyla da işte dediğim gibi aracın taklası oluyor. İşte ne bileyim zamanda change diye bir şey vardı, duymuştuk. Hala o aklımda kalmış. Hala var mı bilmiyorum ama şase değişiyor, bilmem ne değişiyor diyorlar. Kilometre oynanıyor diyorlar vesaire vesaire. Bir sürü dert var. Yani dürüstçe söyleyeyim, ben bundan önce bir tane arkadaşım sayesinde bir araç aldım. Arkadaşım da hem de. Onda bile başım çok yandı. Kendi arkadaşım olmasına rağmen bir sürü şey bana doğru söylememiş. Sonra söylediğimde de abi ya işte olur o kadar da ne olacak falan filan dedi. Yani bir sürü sıkıntı oluyor. Dolayısıyla bunlar beni yıllardan beri araç ikinci elde olsa birinci elde olsa araç işiyle uğraşmaktan uzaklaştırdı. Dolayısıyla bu tip riskler çok önemli. İşte para transfer riski, parayı ne zaman yapacaksın, parayı önce mi vereceksin, de noter sırasında mı vereceksin, noterden önce mi vereceksin, o kadar parayı nasıl taşıyacaksın, havale mi yapacaksın? Bir sürü dertler var. Herkes ondan korkuyor. Parayı önce mi yollayalım, sonra mı yollayalım, hangi adla yollayalım, ondan sonra nakit mi getirelim, bankadan mı yollayalım vesaire. Bunlar büyük dertler veya işte diğer sorunlar, işte arabanın gerçekten eksperi tam mı yapılmış, tam yapılmamış mı veya söylenen her şey doğru mu değil mi? Tüm bunlardan dolayı tabii kurumsal, her işte olduğu gibi kurumsal markalar çok önemli. Kurumsal bir marka oldu mu arkasında insan daha huzurlu oluyor. Çünkü ona göre onlar elemiş oluyorlar, süzgeçten geçirmiş oluyor. Bir de zaman çok önemli. Benim mesela bu yoğunlukta zaman maliyetim çok yüksek. Ya benim 4 tane yere gidip 4 tane aracı ekspertiz yapmam demek belki 2 günümü alacak. O 2 günde ben çıkarım sahada bir sürü iş yaparım. Size çok güzel ürünler bulurum <laughs> belki. Dolayısıyla da bunların elenmiş bir şekilde bize geleceği bir fırsatın olduğu kurumsal şirketler çok önemli. Burada da tabii büyük bir grup, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birine bağlı olan Anadolu grubunun İkinci Yeni adlı sitesiyle Çelik Motor adlı şirketinin böyle bir hizmeti olması tabii ki işinizi kolaylaştıracak. Dolayısıyla bu tip sıkıntılardan kurtulmak için ya şunu anlamıyorum mesela, çok ilginç bir şey söyleyeceğim şimdi size arkadaşlar. Ya 7 bin liraya telefon alacak insanlar. Ya 7 bin liraya telefon alacak ya da 10 bin liraya telefon alacaklar. İnsanlar gidiyorlar, bir bayiye gidiyorlar haklı olarak değil mi? Büyük bir markanın bayisine gidiyorlar, telefonu orada alıyorlar. Ya 7 bin liralık 10 bin liralık telefonu alırken bile bu kadar büyük bir markaya giderken, çok daha büyük bir yatırım yapıp 2-3 milyon liralık bir yatırım yaparken, 2-3 milyonluk bir araba alırken insanlar nasıl tanımadığı, bilmediği insanlardan herhangi bir kurumsal güvence olmadan araç alıyor? Gerçekten ondan şaşırıyorum, korkuyorum. Demek ki bazı insanlar benden daha cesur, ben biraz belki korkan bu konuda. Dolayısıyla da ama daha önce yaşadığım için öyle kurumsal şirketlerin bu en azından elenmiş ürünlerinden almak, bir sorun oldu mu en azından sorun benden çıkmıyorsa o muhatabım belli. Aradığında kocaman bir şirket var. O şirkette kendi marka değerini kaybetmemek için mutlaka o sorunu size çözerek bir çözüm sunar. Dolayısıyla büyük markalardan bu şekilde alım yapmak, kurumsal bir şirketten alım yapmak çok daha fayda sağlayacaktır. Evet, bu arada 15 bin lira dedik ama şunu unutmayın. Eğer 18 yaş üzerinde çocuklarınız olan bir aileyseniz, 4 kişilik bir aile olduğunuzu düşünün. Herkes bunu yaparak ayda bir aile 60 bin lira ek gelir sağlayabilir. 60 bin lira da gerçekten bu devir için güzel bir rakam. Dolayısıyla yeni linkle bu akşam 60 bin lira kazanmaya başlayabilirsiniz. Hemen bu akşam başlayın. Siz kazanınca ben mutlu oluyorum. Sevgiler.
ikinciyeni.com.